Eihi Ailesi geri dönüyor.
Hoş geldiniz Eihi Ailesi. Sizi özlemiştik.
7. bölümü.
Evet.
Şimdi sıra bende. Eihi Ailesi geri dönüyor arkadaşlar. Şimdi hatırladınız mı? Eihi Ailesi geri dönüyor. Geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor. Dün de her Eihi Ailesi 7 Haziran 2020'de geri deliyor. Deliyor. Eihi Ailesi deliyor. Deliyor. Eihi Ailesi deliyor. Eihi Ailesi. Eihi Ailesi TRT 4'te. Allah. Her günün bir yerinde herkes bir tane söyleyecek arkadaşlar. Çüş. Hepsi birden söyleyemez. Ama bütün herkes geliyor diyebilir ama günde bir kere. Çüş.